İnanılmaz yetenekli bir çocuk. Ben hayran kalmıştım.
Çok iyi.
Ben bu video ilk yayıldığında kanka bu 2009-2010 videosu, 2013'te YouTube'a yüklenmiş ama 10 yıllık bir video.
Hadi ya, o kadar eski mi?
Evet evet, 10 yıllık bir video. Şöyle söyleyeyim, bu videoyu Facebook hesabımda paylaşmıştım. Lan komikli yayın dedik, video izliyoruz ama bekleyin, başlayacağız birazdan. Gerçi komikti işte, hani kermes gibi yayın işte, takılıyoruz öyle. Ya kanka durdurup sürekli bir şeyler söylüyorum ama ben gerçekten yani Eren limon spam yapıyor şu anda. Çok teşekkürler Eren desteklerin için kanka. Kanka bende şey huyu çok fazla var ya. Ben yokluktan bir şey başarmış insanları zaten imkanı olup ayrı sempati duyuyorum kanka.
Ayrı bir sempati duyuyorsun değil mi? Aynen, ben de öyle kanka.
Yani atıyorum mesela adamın şeyine bakıyorum. Adam mesela çok ünlü bir sanatçı diyelim. Çok güzel şarkı söylüyor diyelim. Ama annesine bakıyorsun. Babası holding sahibi. Annesi zaten oyuncu veya annesi babası da müzisyen. Tamam, yine tebrik ederim. Çocukları da müzisyen olmuş ve çok güzel sesi var. Ona bir şey demiyorum ama onunla imkanı olmadan mesela atıyorum Yıldız Tilbe'ye daha çok saygı duyuyorum. Anlatabiliyor muyum?
Aynen, çünkü niye biliyor musun? Senin yaşantına daha yakın geliyor.
Daha uygun. Evet, ben de fakirim çünkü. Bunu mu demeye çalışıyorsun?
Hayır kanka yani. Holding sahibi de değildin yani. Tamam fakir değildin ama
Hayır, fakirim kanka.
babanın da holdingi yoktu.
Yok oğlum, biz bildiğin duygu sömürüsü değil mi?
Onu bilemem.
Ben mutluyum halimden. Fakir olarak doğduğum için gerçekten mutluyum. Çünkü doğmamış olsaydım fakirliğin ne olduğunu bilemezdim. Şu an tabii ki gayet iyiyiz, ayrı bir konu.
Evet.
Büyüdük, eşek kadar olduk. Hani babam emekli oldu, annem çalışıyor, kardeşlerim büyüdü, ben büyüdüm, ayrı bir konu ama güzel bir şey bence yani. Hani her şeyin avantajı dezavantajı var. Ya daha çok saygı duyuyorum kanka yokluktan bir şeyler başaran insanlara. Mesela şu adamın bu kovalarla yaptığı müzik bana böyle yüz binlerce liralık baterilerden daha güzel geliyor sesi vesaire. Yani bilmiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Şu abi kesin Türk. Ben dünyada hiçbir yerde pantolonun altına parmak arası terlik giyen bir millet olduğuna inanmıyorum. Kesin Türk. Bak başlıyor.
Put his hands his face and
Abi yapıyorlar ya. Yemin ediyorum var ya. Yapan yapıyor ya. Vallahi yapan yapıyor kanka.
Kanka bunu yapan Türk de vardı.